Hepinize merhaba. Bu videoda size iyodun takviye olarak kullanılması ile ilgili bilgiler vereceğim. İyot, tiroid hormonunun yapılmasında elzem bir element. Çünkü tirozin amino asidi ile iyot birleşerek tiroid hormonları oluşur. T3 ve T4 oluşur. Gebelikte ve laktasyonda, emzirme döneminde iyot ihtiyacı artar. Bizim günlük ihtiyacımız 100-150 mikrogramdır günde iyot ihtiyacımız. Gebelikte bu 200-250 mikrograma kadar yükselir. İlk 3 ayda bebeğin tiroidi çalışmadığı, gelişmediği için anneden geçen tiroid hormonları ile yaşamını idame ettirir. Bu tiroid hormonları olmazsa bebeğin gelişimi söz konusu olmaz. Tiroid hormonları hamilelikte bebeğin bütün beyin fonksiyonları, nöral fonksiyonlar için elzemdir. Eksiklik olduğu zaman, hele ki ağır eksikliklerde çok ciddi nörolojik problemlerle bebek dünyaya gelir. Gelişme geriliğinin yanı sıra mental dediğimiz zihinsel gerilik de olur. Hatta hiperaktivite sendromunun da iyot eksikliği ile bağlantısı gösterilmiştir. Şimdi bu bize iyodun etkisini, tiroidle ilgili etkisini gösteriyor. İyot eksikliğinin olup olmadığını anlamak için mutlaka idrar iyodu bakmak gerekiyor. İki şekilde bakılabiliyor. Bir, 24 saatlik idrarda bakılıyor ki aslında daha net verileri bununla alabiliyoruz veya spot idrar dediğimiz o anlık idrarda ölçülüyor. Fakat bu testler yediğimiz içtiğimiz şeylerle çok bağlantılı. Bir gün önce siz çok fazla sıvı tükettiyseniz idrar iyodunuz düşük çıkar. Az su içtiyseniz, iyot içeren besin aldıysanız, balık yediyseniz iyodunuz da çok yüksek çıkabilir. O nedenle bu testleri birkaç kez tekrarlamak ve doğrusu da iyot bölü kreatin oranıyla değerlendirmek lazım. Eksiklik varsa tabii ki iyot takviye kullanılabilir ama ne kadar kullanılır? Bunu mutlaka hekim kontrolünde almak gerekiyor. Yani komşu iyot kullanıyor, ona iyi gelmiş, ben de alayım şeklinde bir yaklaşım doğru değil. Neden doğru değil? Yararı olacakken zararı da olabilir. Japonya çok bol miktarda yosun ve balık tüketen bir ülke olduğu için bu kişilerin günlük aldığı iyot miktarı 1 ile 3 miligram şeklinde. Dünyanın en fazla iyot alan insanları Japonlar.
Bir amiodaron diye bir ilaç var. Bir ritim ilacı. Ve gördüğünüz gibi bir sürü literatür var amiodarona bağlı, kullanımına bağlı tiroid bozuklukları diye. Amiodaronun bir tableti içerisinde de 6-12 miligram iyot mevcut. Yani Japonların bu maksimum ortalama 3 miligram desek biz günlük aldıkları iyot miktarına, onun kaç katı, 2 katı, 3 katı iyot var bu ilacın içinde. Ve bunu kullanan kişilerin %50'sinde tiroid bozukluğu meydana geliyor. Bu bozuklukların yarısı zehirli guatr şeklinde hipertiroidi, yarısı da hipotiroidi. Hipotiroidi gelişmesinin nedeni de reseptörü dışarıdan alınan iyodun kapatması nedeniyle tiroid hormonunun yapılmaması. Bu nedenle amiodaronda böyle bir etkiyi bildiğimize göre bizim dışarıdan hele ki iyot eksikliği olmayan bir kişiye fazladan iyot vermemiz zararlı olabilir. İyot eksikliğini gidermek için zaten tüm dünyada önerilen olay tuzların iyotlanması ve iyotlu tuzun kullanılması. Tabii bununla da ilgili çok video çektim ama hala tartışmalar var. Rafine tuz kullanımı istenmediği için. Ama tekrar vurgulayayım. En pratik yol iyot eksikliğinin derinleşmemesi için tuzların iyotlanması ve iyotlu tuzun kullanımıdır. Şimdi dışarıdan iyot takviyesi alırken dediğim gibi mutlaka iyot eksikliği olup olmadığının bilinmesi gerekiyor. Gelelim iyodun tiroid dışındaki kullanımlarına. İyodun antienflamatuar etkisi kanıtlanmış durumda. İyodun ayrıca kanser gelişimini azaltıcı etkisi, prostat hipertrofisi dediğimiz prostat büyümesini engelleyici etkisi, meme kanserini engelleyici etkisi de gösterilmiş durumda. Çok fazla yayın olmasa da özellikle meme kanseri ile ilgili bu yayınlar daha çok deneysel çalışmalarda ama birkaç tane de çok şey olmayacak, yani güvenilir sayılabilecek yayın da var meme kanseri riskini azaltması ile ilgili. Özellikle Kore'de meme kanseri diğer dünya ülkelerinden daha az görüldüğü vurgulanmakta. Bir de memenin fibrokistik hastalığı çok yaygın görülen ve ağrılı bir hastalıktır. Bu hastalarda da iyodun kullanımının yararlı sonuçlar verdiği söylenmekte. Fakat bunlar aslında yeni yayınlar değil. T 2008-2007 yılında yapılmış çalışmalar.
Bu hastalara da 10 miligrama kadar günde yüksek doz iyot kullanılmış. Şimdi insan o amiodaron denilen ilacın içindeki işte 6-12 miligramlık bir tabletteki iyodu düşündüğünde ve bu hastaların yarısında da tiroid bozukluğu meydana geldiğine göre diğer hastalıklar için, prostat içinde, meme hastalıkları içinde antienflamatuar etkisinden dolayı da çok rahat iyot kullanabiliriz gibi gelmiyor. Ama tabii çalışmalar devam ettikçe hekim kontrolünde tabii her şey yapılabilir. İdrarda iyot tahlili yapılarak. Benim sadece burada vurgulamak istediğim özellikle iyot o kadar emniyetli, kolay, kulaktan dolma kullanılacak bir ilaç değildir. Ama hekiminiz uygun görüyorsa, sizi takip eden hekim, ister tiroid hastası olun veya olmayın, tabii ki kullanılabilir. Bu videoda size iyodun takviye olarak kullanımı ile ilgili bilgiler verdim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.